Ben bugün ölecek olsam cennete gideceğim. Onlar ölecek olsalar cehenneme gidecekler. Bu kadar basit.
Çalan insanların cezasını biz çekemeyiz yani.
Ekmek ucuz, kira ucuz, hayat ucuz.
Bu kadar millet kerizde biz mi uyanız yani?
Pahalı Allah yapıyor dedi.
Sen Cumhurbaşkanı, sen bunu söyleme hakkın yok ki ya.
Biz başımızdaki insanları beslemek zorundayız. Reisten de iyi kurarım. Niye? Çünkü beni Allah seçmiş.
Evet.
Beş parmağımın da beşi bil. YouTube'da da sayfam var. Mehdi Süleyman Süleyman Kızılkaya diye. Oradan da
Ben bir şey diyeyim mi? Gerçekten pahalı. Ben makarasına şimdi yapıyorum.
Bak şimdi biz dünyaya kafa tutuyoruz.
Olsun diyor.
Niye?
Arkadaş burada diyor ki biz diyor parasızlıktan geçinemiyoruz diyor. Ekmek alamıyoruz diyor.
yok o latif, latife diyor, latife diyor.
O da diyor ki ben diyor mısır yiyorum diyor. Hamdolsun her şeye zam gelsin diyor.
Latife diyor. Yani
Ülke bu yüzden güllük gülistanlık diyor. Ama ben anlamadım. Ama duydun mu ne dedi? Pahalı Allah yapıyor dedi. Bu da dedi. Daha ne diyeceğim başka? Daha YouTube'da neler var yani?
yani
Allah diyor yapıyor pahalı.
Suriyelilere, Suriyelilere bir de kimlik falan çıkarmışlar. Onlar bence seçimin kaderini onlar belirledi bence.
en basitinden bak kardeşim. Suriyelilerde bak şimdi Suriyelilerde hocalar para almıyor. Gidin Suriyelilerin birini çevirin. Kardeşim dinden geçimini sağlayan var mı? Yok. Bunu insanlar Allah rızası için yapıyorlar orada.
Ben hiçbir yerde camide göremedim.
Yani var var orada cami olmaz olur mu ya?
Yok, bizim camilere göremedim.
<laughs> Ya bizim camilerde bir de cuma günleri para toplanıyor yani Allah rızası için.
Ben Cuma'ya gidiyorum mesela. Ha, başka bir şey yok.
Yani
Ben Cuma'ya gidiyorum mesela, namaza gidiyoruz. Ben bir tane Afgan gördüm, ne Özbek gördüm, ne Suriyeli gördüm ama sorsan din kardeşlerimiz hepsi. Din kardeşiyiz. Evimizi alır yaşatırız diyorlar mesela. Ben almam şahsen.
ya kardeşim şu ülkenin düzelmesi için başımızdaki insanların bir kere gitmesi gerekiyor. Yani sistemin değişmesi gerekiyor.
Aynen.
Sistem nasıl olması gerekiyor? Kardeşim bugün bir öğretmen maaşı on üç milyon lira. Sen de al on üç milyon lira başımızdaki insan.
Ama
Niye alıyorsun yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira örtülerine denekten istediğin kadar cebine para? Yani <clears throat> bak şimdi biz BİM'e gidiyoruz, BİM poşeti almak istemiyoruz.
bayan arkadaş ne dedi? Ben geçinebiliyorum dedi. Çok memnunum dedi ben.
Niye yirmi beş kuruş vermeyelim diye.
yirmi beş kuruş.
E ada kadın almış kendine beş yüz milyon liralık çanta.
yirmi beş kuruş. Çanta.
Kimden almış bu parayı? Bizim sırtımızdan, bizim vergilerimizden krallar gibi yaşıyor ya.
Beymen'den, Beymen, Beymen'den giyiniyorlar. Lacoste'dan giyiniyorlar.
Biz yaşıyor muyuz bunu? Yaşayamıyoruz.
Ben Mercedes'ler, Hristiyan arabalar diyorlar sorsan.
Bizim bunu değiştirmemiz lazım.
Ee, B M W'ler, e, ondan sonra villalar, saraylar. Falan fıstık işte daha neler var.
Bir de araba çıkarttılar, tokmuş. Kardeşim bizim arabamız da vardı. bin dokuz yüz yetmiş üçlerde, bin dokuz yüz altmış üçlerde Anadolu'muz da vardı.
Anadolu.
Yok muydu? Vardı. He.
Anadolu vardı, yok orada da.
Vardı. Ama ne oldu? Sahip çıkmadık.
Ama bir tane abi gördüm ya dedi.
Gitti. Yani.
Bir tane bir tane abi ne dedi, arabanın önüne attı kendi, ez beni dedi, tok dedi, ez beni. Ez dedi, böyle önüne attı, izledin mi onu?
Ya
Keşke de ezseydi o adam orada. Vallahi ben ezmesini isterdim yani. Bakayım araba nasıl geçiyor üstünden. Onu mu denemek istedi acaba?
Yani TOGG'un ezmesi bir zevk mi dedi orada?
Bilmiyorum herhalde, ez benim, ez beni dedi Togg'a. Araba durdu, frene bastı. Keşke de ezseydi. <laughs> Ne diyeyim artık.
ya biz bir kere şu zihniyeti değiştireceğiz kardeşim. Bak fabrikalar satıldı mı? Satıldı.
Satıldı.
Fabrikaları niye milletvekilleri çalıştırmıyor? Bir işe de yaramıyorlar. Benim sırtımdan vergiyi alıp krallar gibi yaşıyorlar.
Abi benim canım az.
Öğretmenler gibi öğrenciler, öğretmenler sorarlar öğrencilere şu soruyu biliyor musunuz? Parmak kaldırırlar bedavadan.
Evet.
Bedavadan geçinirler. Ya bizim öğrencilerimize biz de öğrencilik yaptık kardeşim.
Abi.
Yani biz para alıyor muyduk, almıyorduk.
Evet. Benim canımı alsınlar, Afganistanlara versinler abi.
Yani bugün
Özbekistanlara versinler benim canımı.
Sistem değişmedikçe bakın.
Artık o, de, o derece olacağız artık.
Sistem değişmedikçe biz ezilmek zorundayız.
Az kaldı.
Neden ezilmek zorundayız biliyor musun? Biz başımızdaki insanları beslemek zorundayız.
Evet.
Biz niye besliyoruz kardeşim? Ben çalışıyorum.
Evet abi.
O da çalışsın. O da ülkeye para kazandırsın.
Doğru diyorsun abi.
Para kazandırıyor mu kazandırmıyor. Vergiyi koyuyor. Usulü. Kardeşim devlet yasaldır bence. Vergiyi koyar, vatandaşından alır. Bakın Cem Uzan'ı nasıl bitirdiler? Adam partisi de vardı, hastanesi de vardı.
Genç Parti.
Evet, Genç Parti her şeyi vardı. Fakat bitirdiler. Niye? Bir dahaki seçimde şeyi ortaya gelmesin diye.
Abi, kazanma, kazanma diye.
Yani kazanmasın diye yani.
Doğru.
Bu budur yani.
Doğru diyorsun.
Ben bugün bir parti kuracak olsam yemin ederim yani reisten de iyi kurarım. Niye? Çünkü beni Allah seçmiş.
Evet.
Tamam mı? Bakın burada Allah'ın mührü var. Yaklaştırıp bakabilirsin kamerayla, tamam mı?
Evet doğru, doğru. Böyle var, böyle var.
Bak beş, beş parmağımın da beşi bil. YouTube'da da sayfam var. Mehdi Süleyman Süleyman Kızılkaya diye. Oradan da açıp benim bestelerimin üzerinden bunu görebilirler. Yani o kadar dürüstlerse gelsinler adam gibi karşıma konuşsunlar.
Evet, bak abi.
Yani ben bunu söyleyebilirim rahatlıkla yani. Ben kimseden korkmuyorum. Ben bugün ölecek olsam cennete gideceğim. Onlar ölecek olsalar cehenneme gidecekler. Bu kadar basit. Cennete, cennete gitmeye delilleri de yok. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Asır suresi var. Asır suresi diyor ki insan, yemin ederim ki insanlar ziyandadır. Ancak birbirlerine hakkı sabrı tavsiye edenler hariçtirler. Peki onlar mı hakkı sabrı tavsiye ediyorlar? Ben hiç sanmıyorum kardeşim. Hakkı sabrı tavsiye etmiş olsalardı bugün asgari ücret sekiz buçuk milyon lira. Onlar da alsın sekiz buçuk milyon lira, bakalım geçiniyorlar mı? Geçinemezler. Ben geçiniyorum. Onlar geçinemezler. Çünkü onların yaşadığı hayat tarzı yedi buçuk sekiz milyon liraya müsait değiller.
Kiralar çok ucuz.
Yani ben bunu söylüyorum yani.
Kiralar çok ucuz, onu da söyleyelim.
Bugün bir sarayın gideri asgari ücretin günlük asgari ücret alıyor bir ayda sekiz bin beş yüz T L. Sarayın bir günlük masrafı sekiz bin beş yüz T L'den daha fazla. Bunu kimin parasından çıkartıyor? Halkın cebinden çıkan bir paradır yani. Biz bunu değiştirmemiz lazım.
Kiralar çok
Teşekkür ederim. Başka bir şey diyemiyorum. Yani insanlar yazık yani. İnsanlara yazık.
Çok il- ilgi çekici. E- elinizi kameraya böyle bir
Bak kardeşim kamera burada bak. Şu cetvel bakın dayıyorum. Gördüğünüz gibi bunu da getiriyorum. Bakın boğumlarına kadar aynı yani.
beş parmağın beşi de bir.
Beş, beş, par beş parmağın beşi bir.
Hani
Aha.
Bu da sağ eldir yani. Sol el de değil. Yani niye sol eldir? Sol el değil. Çünkü bu ele amel defteri verilmiş. Yani reise bugün amel defteri verilmemiş. Hocaya da amel defteri verilmemiş. Müftülere de amel defteri verilmemiş. Hangi biri eğer diyorsa ben Allah'ın yanında durumum iyiyse gelsin benim karşıma, ben meydan okuyorum.
Abi sana vallahi.
Bu kadar basit.
Vallahi yok.
Yani. Teşekkürler.
teşekkür ederiz.
Keşke kiraları da söyleseydin abi.
Abi kiralara baştan söyledik. Yani bugün en düşük kira sekiz bin beş yüz lira, ortalama yirmi bin liraya kadar kira var.
Ha söyle mi? Tamam. Aslında abi bence yirmi milyar olması lazım kafadan abi.
Asgari ücretli nasıl ödesin yani? Abi yirmi milyar olmasına gerek yok. Sen yirmi milyar maaşın üzerinde maaş alman lazım ki ödeyesin yani.
Siz az önce kiralar ucuz diyordunuz.
Öyle yapma lazım.
Ucuz mu kiralar?
Ucuz tabii, çok ucuz.
Sen de Allah'a emanet abi. Abi ucuz tabii ya. Kira ucuz ki rahat yaşıyoruz. Ekmek ucuz, kira ucuz, hayat ucuz. Ne var ki Türkiye'de her şey ucuz. Her şey... Kim pahalı diyor, kimin yok.
Eleştirenlere ne söylemek istersiniz? Pahalılık var diyenlere ne söylemek istersiniz?
Vallahi ben bir şey diyeyim mi? Gerçekten pahalı. Ben makarasına şimdi yapıyorum. Yani pahalı, insanlar geçinemiyor hakikaten. Yani şimdi bakıyorsun abi az kaldı, ekmek kaç para oldu? Ekmek bir iki yüz elli idi. Oldu beş lira. beş liradan şimdi on lira olacak. Ulan garibanın bir ekmeği vardı zaten. Ne yiyecek bundan sonra gariban? Şimdi adam dışarı çıkamıyor. Adam diyor ki dışarı çıksam, gitsem şurada bir çay içsem cebimde diyor elli bin lira para var diyor, elli T L. Çayın tanesi beş lira. Bazı yerlerde beş lira. Bazı yerlerde on, on lira. Adam diyor çay bile içemiyorum diyor bir bardak. bir liraydı bizim zamanımızda çay. Ama bir liralık çay şimdi oldu sana beş lira, on lira. yirmi liraya bir çay var. Çamlıca çıkıyorsun çay yirmi lira. Çamlıca tepesinde hava alacağım diyorsun. Bir çay içeyim diyorsun. Tek çay yirmi lira. E bu adam nasıl geçinsin? Şimdi onu geçelim. Adam kirası bin iki yüz elli idi mesela. Ev sahibi şu an yaptı kirayı on lira veya altı lira. Bu parayı vermezsen diyor çık git diyor evden diyor. Yani bunu yaşayanlar da var, arkadaşlar da var, biz de yaşıyoruz yani.
Nasıl olsa taşınacak var diyor ev sahibi de.
Tabii nasıl olsa da bu parayı verecek var. Şimdi bu parayı verecek insan nasıl? Adam beş altı kişi eve gelir. Kira kaç paradır? beş milyardır. Adam başı verirler para. Ne bu? Afganlar, Özbekler mesela gelirler. on kişi, yüz kişi girerler eve. Mesela oluyor bunlar da yani. yirmi milyar da olsa onlara koymaz çünkü. Ama tek bir adam asgari ücretle yaşıyorsa bu adama koyar. Çoluğu var, çocuğu var. Benim çocuğum okula gidecek mesela. Hanımı gidecek, alışveriş edecek. Nasıl yapacak bu adam asgari ücretle? Tek bir kişi çalışır mı olmaz yani. Bir de ev kirası diyorum on milyarsa iş bitti zaten. Yani yazık günah insanlara. Keşke iyi olsa diye düşünüyorum ama iyi de olacak gibi görünmüyor. Her şey pahalanıyor. Dolar yukarıda yirmi beş T L'ye çıkıyor. Çoğaldı yani, dolar da çıkıyor şu an. Bakalım ne olacak? Bak yalan dedi, gördün mü? Kardeşim yani. <laughs> Adam helal olsun. Tek biz konuşmuyoruz yani. İnsanlar şu an bak şu çevreye bak, hiç kimsenin yüzü gülmüyor yani. Gülmüyor. Herkesin morali bozuk. Anladın mı? Bu yani. Sıkıntı. Düzelmesi lazım her şeyin. Her şeyin ucuzlaması lazım. Biz ucuzlayacak diye beklerken her şey pahalandı. Nasıl olsa alıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ha şu dayıya da sor, bakıyor bize. Sor. Şey, ülkenin gidişatı soruyor.
Yorumlarınızı alıyoruz.
Valla biz kendi fikrimizi söylüyoruz da bazı insanlara ters düşüyor. Yani gidişat çok kötü gidiyorsa neden bütün harita sapsarı çıkıyor? Demek ki insanlar AK Parti'yi istiyor. Her şey çok güzel olduğu için istiyorlar. Bu kadar millet kerizde biz mi uyanız yani? Seçim oldu, bitti. O zaman vermeyin kötü gidiyorsa. Neden veriyorsunuz o zaman?
Şöyle bir şey var. Veriyorsunuz yarısı da
Verdikten sonra da tekrar diyorsunuz ki ekonomi böyle oldu, zam oldu. Ya harita komple sapsarı, sen gördün.
Sen şeye bak, pahalılığa bak, boş ver haritayı. Simit kaç para?
Bağlılık yok bana göre. Benim durumum iyidir, bana göre bağlılık yok. Ama ben bunu konuştuğum zaman öbürünün zoruna gidiyor.
Gider tabii kardeşim.
Önce kavga yapmadan birbirinize saygı gösterin. Sen bana sordun, ben de diyorum çok iyi her şey.
Bana göre iyi değil.
He, tamam.
Sana göre iyi olabilir. Sen
Bana göre çok iyi. Benim elli lira gelirim vardır, bana bana koymuyor.
işte sana koymayabilir.
Sen ne diyeceksin? Sen diyeceksin ki tarıma biraz önem verin.
Beni ha?
Hayvancılığa önem verin. Türkiye'de her şey yapıldı. Hiç eksik bir şey kalmadı şu an. Ama biz ezildik ama Sayın Başkanımız da boş durmadı. Bak şimdi biz dünyaya kafa tutuyoruz. Niye? Ezildik ama adam roketi yaptı, yolu yaptı, makine yaptı, silahı yaptı. Hiçbir şey eksik kaldı mı? Biz ezildik ama Türkiye kazandı. Sen bunu söyleyeceksin o zaman.
Sen bana başka bir şey anlatıyorsun.
Bundan sonra düzelecek.
Sen bana pahalılıktan bahset, ekmekten bahset, yemekten bahset.
Bundan sonra ekonomi düşecek. Niye? Tarım yapılacak. Bak Mehmet Şimşek'i getirdiler. İnşallah iyi olur diyelim.
İnşallah. Süleyman
Hani ben bunu kötülesem benim cebime de girecek.
Önünde gider.
Ha, harita komple sapsarı. Demek ki insanlar aç da kalsa istiyorlar. Ben aç aç kalırım ama memleketimi savunurum, memleketimi tutarım. Öyle değil mi? Ama alkış yok değil mi?
Alkış.
Biz de öyle dedik.
Helal olsun.
Öyle dedik, kazandı zaten.
Helal olsun.
Teşekkür ederiz katılan herkese.
Sağ olasın kardeşim.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Binlerce, on binlerce yabancıyı almışsın, getirmişsin, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı vermişsin, kimlik vermişsin. Ya sen kardeşim benim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliği ve bu kadar basit mi? Kolay mı? Yani dışarıda gelip bu ülkenin kaderiyle oynama hakkı yok. Bence yoktur yani. Var mıdır sence? Yok. Yani gelmiş buradan, yabancıyı getirmiş buradan, oy kullanıyor. E ne oldu? Ne oldu? Yani iyi bir şey olmuyor, olmadı. Ben sana, şunu sana söyleyeyim yani. Bir şey olacağını zannetmiyorum. Ee, bu saatten sonra ne olur? Dolar otuzu da bulur. Dolar, euro otuzu da bulur. Halk da bir kuru ekmeğe, soğana mahkum kalır. Soğan da biliyorsun bugün otuz lira, otuzun üzerinde. Ee, ekmek olacak.
Biraz indi fiyatları şu sıralar.
Ya indi değil, dolar zaten bugün sadece bugünkü kuru, kuru yani yirmi ikiyi buldu. Yani şu anda piyasada yirmi iki bulduğunu bir tane biliyorsun. Ee, kur, döviz, kur falan falan yükselince her şey yansıyacak. Yani çay üç lira al, içtiğimiz çayı şu anda beş lira. Çok yerlerde de on lira. Yani bir çay ya çay içiyoruz, çaydır ya. Çay içiyoruz on lira, böyle bir şey olamaz yani. Millet zor durumda yani. Gerçekten zor durumda. Ee, evet, hayatında memnun olan insanlar vardır. Bu, bu ülkede memnun olan insanlar vardır. Yani bu sisteme e, faydalanan, yani yararlanan insanlar, anlıyor musun şimdi? Ee, onlar hayatında memnun. Yani bir sürü şeyler, ihaleler, şeyler. Yani kendi adamlarını memnun olur ama geri kalan e, mağdur olan insanlar zor durumda.
Ben bile yani sırada bir e, e, boş boşta gezen bir insan değilim. Allah'a şükür işim var, gücüm var ama inanın tekstille uğraşıyorum. Zor ayakta durabiliyorum. Yani belki tekstilim, dükkanım milyarlarca bir yatırım yapılmış bir iş sahibiyim yani, yanlış anlama. İş sahibiyim. Ben bile zor ayakta durabiliyorum. Yani ben bile zor ayakta durabiliyorum. Yani ne yapayım? Bir işçinin sigortası, yani bir işçi çalıştırıyorsun. Sadece S S K'sı üç milyar üç yüzü buluyor. K D V'si bile beraber yani üç çok milyar sadece vergi ödeyeceğim. Nasıl yapacağım? Maaşını vereceğim. Sigortasını yatıracağım. Kazanacağım parayı mı şey yapacağım? Zor yani. Herkes hayatta memnun, memnun değiliz yani. Ben şunu sana söyleyeyim.
Nasıl daha iyiye gidecek sizce?
Daha iyiye gitmesi için nasıl olacak bilmiyorum. El birliğiyle çağıracak, demeyecek yani ey muhalif, yani ülke olarak hep beraber bu ülkeyi bir yerlere getireceğiz. Yani katlanırız ama çalan insanların cezasını biz çekemeyiz yani. Bu ülkenin parasını, pulunu çalan insanın biz onun cezasını çekecek halimiz yok. İnşallah iyi olur. Bu ülke hepimizin, bir kişinin değil. Bir kişi o e, ülkeye tek başına sahibi olamaz. Benimdir, sensin, odur, vatandaşındır yani. Ülke kolay kolay kazanılmamış yani. Birileri peşke çekme hakkı yok. Anlıyor musun abi? İnşallah iyi olur. Yani güzelliklerle olur. Kötülükler defolup gitsin yani. Kötülükleri asla istemiyorum yani. Şu terördür, şudur, FETÖ'cüdür, şudur, şu yani her türlü pislik var. Biz her türlü pisliğe karşıyız yani. Kürdüz de, ben Kürdümden gurur duyuyorum. Ama insanı. Beni o beni ötekileştirme yapma. Mesela işin özünü söyleyeyim. Ben H D P'ye oy veren bir insanım. H D P'liyim, kökümde de ben H D P'liyim. Ama ben beni terör sayıyorsun. Anlıyor musun kardeşim? Beni terör sayıyor. Ben terör değilim ki kardeşim. Terör değilim ya. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Kürdüm, Kürt, Kürt, Kürt. Başka bir şey demiyorum. İnsanım ya. Ben nasıl Türkse Türk, Türk, Kürtse Kürt ama insanız. Bu ülkeyi hepimizindir. Bir kişinin değil. Beni ötekileştirmeyecektir. Yani Tayyip Erdoğan'ın bir sürü şeyleri var. Ee, yani nasıl sana söyleyeyim? Yani hiç ağza yakışmayan lafları söyle, söylüyor hani halka. Kıblesi belli değil diyor. Mesela. Muhalefete söylüyor. Kıblesi belli değil. Ya kardeşim benim kıblem bellidir. Yani kıble ne demek yani? Sen Cumhurbaşkanı, sen bunu söyleme hakkın yok ki ya. Herkes eşit eşit davranacaksın. Yani Kürdüdür, Türküdür, insan insan gözüyle herkese bakacaksın. Anladın mı? Yani durumundan ibaret başka da söyleyecek bir şey yok. İnşallah iyi olur. Güzellikleri olur. Hepimizin olur. Bu ülke hepimiz için çok değerli bir yerdir yani. Anladın mı? Ona teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Saygılar sunuyorum kardeşim.
Sağ olun.